Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Değerli izleyenler, İdman Pisti programı başlıyor. 18 Ekim Cumartesi günü Ankara'da 9 koşulu programda start alacak safkanların idman pisti görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. 2 numaralı Mr. Nalçakan görüntüde 851.8, son 400'ü 25.2 oldu. Uğur Demir'le çalıştı Mr. Nalçakan. 5 numaralı Erkoç'um iç pistte Servet Ceylan'la çalıştı. 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 26.5 oldu iç pistteki çalışmasında Erkoç'umun. 1 numaralı Brandon görüntüde Ramazan Bayram'la çalıştı Brandon. 850.6, son 400'ü 25 oldu Brandon'ın çalışmasında. 2 numaralı Moonrock 1001.03.5, son 400'ü 25.6 oldu. Mehmet Keskin'le çalıştı. Galobunu 12 Ekim'de yaptı. 3 numarada Samba Prince içteydi. Sercan Bey ise dıştaydı. Hasan Er Yılmaz'la çalıştı. 851.8, son 400'ü 25.7 oldu. 4 numarada Super Show Adem Çiçek'le çalıştı. 639.5, son 400'ü 24.8 oldu. 5 numarada Zagros Rüzgarı 638.3, son 400'ü 25 oldu. Galobunu İsmail Demir'le yaptı. 6 numarada Hello Kuti görüntüde. İç pistte çalıştı Hüseyin Kaya'yla 852.4, son 400'ü 25.7 oldu. 8 numarada She is the Best görüntüde. She is the Best arkada içteydi. Ramazan Bayram'la çalıştı. 852, son 400'ü 26 oldu. 3 numarada Erdi Bey iç pistte çalıştı. 400 metrelik bir sprint yaptı Ramazan Bayram'la 400'ü 28 ile geçti.
4 numarada Rockstar 1200'ü 1.26, 1000'i 1.09.8, son 400'ü 28 olan işini Nesih Doğan'la yaptı. 5 numarada Zulema görüntüde 646.2, son 400'ü 29.8 oldu. Cumali Avli ile çalıştı. 1 numaralı Motor görüntüde Ramazan Bayram'la çalıştı. 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 27.8 oldu. 2 numaralı Ateş Ayaz 1000'i 1.11.5, son 400'ü 28.9 oldu. Adem Aslanoğlu ile çalıştı Ateş Ayaz. 4 numarada Bahar Bahir 857.9, son 400'ü 28.6 oldu. Adem Çiçek'le çalıştı. 5 numarada Mir Kartalı 644.7, son 400'ü 29 olan işini Nesih Doğan'la yaptı. 6 numarada Cazgır Yaşar görüntüde Kırsafkan Halil Köse ile 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 28.7 oldu. 1 numaralı El Lord 852.2, son 400'ü 24.3 oldu. İsmail Demir'le çalıştı. 2 numaralı El Rio görüntüde 640.6, son 400'ü 25.5 oldu. Ozan Bulut'la çalıştı El Rio. Şimdi görüntüye 3 numarada Sarptay geliyor. Ali Çıkman'la çalıştı. 1000'i 1.05.4, son 400'ü 25.8 oldu. Adana'da çalıştı Sarptay. 4 numarada Sirius Black 1000'i 1.04.6, son 400'ü 25.3 oldu. Mert Gökalp Arslan'la çalıştı. Dıştaydı, Takeover içteydi. 5 numarada Kızım Mercan iç pistte Burak İlvan'la 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 25.4 oldu.
6 numarada Catalyst görüntüde 849.7, son 400'ü 24.7 oldu. Kadir Baltacı ile çalıştı. 7 numarada Night of the Road 1001.02.5, son 400'ü 25 olan işini Hasan Er Yılmaz'la yaptı Night of the Road. 1 numarada Adana Bey'i 857, son 400'ü 27.5 oldu. Hasan Er Yılmaz'la çalıştı. 2 numarada Can Eymen iç pistte 801 çift 0.4, son 400'ü 29.2 olan işini Necdet Altın'la yaptı. 4 numarada Dadaş Acar 1001.10.3, son 400'ü 28.5 olan işini Burak İlvan'la yaptı Dadaş Acar. 5 numarada Ferman Yazar görüntüde Bursa'da Sadık Hüseyin Dal'la çalıştı. 1001.11.3, son 400'ü 27.8 oldu. 6 numarada Gök Irmak iç pistte çalıştı Necdet Altın'la. 643.9, son 400'ü 29 oldu. 7 numarada Göreme Bey'i Uğur Demir'le çalıştı. 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 27.7 oldu. 8 numarada Gürgök Bey Nesih Doğan'la çalıştı. 642.5, son 400'ü 27.9 oldu çalışmasında Gürgök Bey'in. 9 numarada Hızlı Kerem Bursa'da Tugay Alıcı ile yaptı çalışmasını. 1201.26, 1001.11.4, son 400'ü 27.7 oldu. 10 numarada İlker Han 639.8, son 400'ü 26.2 olan işini Yasin Demirkıran'la İstanbul Sentetik pistte yaptı. 11 numarada Korkut Eli Bey'i 400 metrelik sprintini İstanbul Sentetik pistte Cuma Altunbaş'la yaptı. 400'ü 26.7 ile geçti.
13 numarada Sergökçe 640.7, son 400'ü 27.2 oldu. Mehmet Nuri Sunkar'la çalıştı. 14 numarada Son İzci 1000'i 1.10.5, son 400'ü 27 olan işini Menduh Çardaklı'yla Bursa'da yaptı. 15 numarada Trilye Kartalı Burak Akça ile çalıştı. 640, son 426.2 oldu. İstanbul Sentetik Pistte çalıştı. 16 numarada Tuna Adam öndeydi. Sert Bakan arkadaydı. Hasan Er Yılmaz'la 1000'i 1.10, son 428.2 olan çalışmasıyla görüntüde Tuna Adam. 17 numarada Keskin Kuş Mehmet Çelik'le çalıştı. 641.4, son 400'ü 27 oldu Keskin Kuş'un çalışmasında. 2 numarada Pekerim 850.4, son 400'ü 25.2 olan işini Hacı Demir'le yaptı Pekerim. 3 numarada Prenses Sylvester 1401.33, 1001.05.1, son 400'ü 25.5 oldu Adana'da. İsmet Akkılıç'la çalıştı, dıştaydı. Bizon içteydi. 4 numaralı Felix Perla 1001.03.9, son 400'ü 25.4 oldu. Erhan Demir'le çalıştı. 6 numaralı Şini görüntüde. Mehmet Aygün'le çalıştı. 400 metrelik bir sprint yaptı. 400'ü 25 ile geçti Şini. 7 numaralı Vizenya Sadık Kurt'la 849.2, son 400'ü 23.6 olan çalışmasıyla görüntüde Vizenya İstanbul Sentetik Pistte çalıştı. 1 numarada Sintagma dıştaydı. Dream Chaser ise içte. Hacı Demir'le 638, son 400'ü 24.8 olan bir çalışma yaptı. 3 numaralı Victory Star 852.2, son 400'ü 24.4 oldu Kocaeli'de Adem Ceylan'la çalıştı.
4 numaralı Misfits 637.9 son 400'ü 24.5 oldu. Mehmet Çelik'le çalıştı. 5 numarada Zeyrek 637.3 son 400'ü 25 olan işini Mert Gökalp Arslan'la yaptı. 1 numaralı Rasim Han 638.3 son 400'ü 24.8 oldu. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la çalıştı. 5 numaralı El Alakran görüntüde Hacı Demir'le 850.7 son 400'ü 25.2 olan işini 16 Ekim'de yaptı. 3 numaralı Father of Fathers 637.7 son 400'ü 24.7 oldu. Özgür Polat'la çalıştı. 4 numaralı Kerem Berke arkadaydı. Yakari ise önde. 850.5 son 400'ü 26.4 oldu. 5 numarada King of Time görüntüde Görkem Büyükkılıç'la 852.2 son 400'ü 26.5 olan işiyle görüntüde. 6 numarada Shadow of Hearts içteydi. Born to Trust'ı dışta. Hacı Demir'le 850.9 son 400'ü 25.4 olan çalışmasıyla ekranlarınızda. 7 numarada Kinova Girl 851 son 400'ü 25.6 oldu. Galobunu Serhat Çelik'le yaptı. Görüntüye gelen son safkan Forthcoming Queen. Mert Gökalp Arslan'la çalıştı. 851.3 son 400'ü 25 oldu Forthcoming Queen'in. Değerli izleyenler, 9 koşudan oluşan Ankara İdman Pisti programı noktalandı. Hepinize bol şanslar, mutlu günler diliyoruz. Şans sizinle olsun.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.